Merhaba herkese, akşamlar. Ford günlük grafik. Ee, geçen hafta yüz elli dört civarlarına e, bir destek, e, yüz kırk dokuz elli civarına bir destek, bir de elli gün desteğini koymuştuk. Geçen haftadan bu hafta Ford'da çok bir şey değişmedi aslında ama en azından e, desteklere de hiç çarpmadı. Yani yukarı yönlü hareketini hala devam ettirmeye çalışıyor. Bir arkadaş geç, bugün yazmış galiba geçen haftaki Ford videosunun altına. Bana göre bu bir yükselen üçgen demiş. E, hata bir, bu bir yükselen üçgen olamaz. Hata iki, üçgen olamaz. E, onu söyleyeyim. Yani bir üçgen demek buna şey, kolaycılık. Hani böyle bir yani morfolojisi uymaz yani bunun üçgene. Üçgenin belli şartları var. O şartları karşılamıyor. Ama ille de tabii bir daralma alanını göze alacaksanız o apayrı bir şey. Onu söyleyeyim. Ee, yani burada şeklen fiyatlar daralıyor. Ona itirazım yok. Yani yukarıdan düşen bir trendi var. O trendi kıramıyor gibi de. Gerçi o şöyleydi de kırıldı. Yani aslında biz şöyle takip ediyorduk Ford'u. En kısa trendde takip edebildiğimiz düşenle destek aldı. Oradan beri de yukarı hareketini sürdürüyor. Onu söyleyeyim geçen haftalarda ama şöyle bir alan çekecekseniz buraya, e, bu üçgen demek e, biraz hatalı bir yaklaşım olur. Onu da söyleyeyim. Bunun bin tane sebebi var. Üçgenleri anlattığım video var. Üyelere özel. İstiyorsanız orada dinleyin. Yani onun bir, bu Elliott'tan gelen bir şey. O, onu söyleyeyim size. Yani bu üçgenler üçgenler nereden çıktı diye düşünüyorsanız ben cevabını vereyim ya da bilmiyorsanız e, Elliott dalga analizinden Elliott'un hayatımıza kazandırdığı bir şeydir. Öyle her zaman da görülmez. Ayrıca dediğim gibi bu bir e, şey değil. Yani yükselen üçgen değil, simetrik. Eğer de bu, tekrar söylüyorum, bunu bir üçgen olarak kabul ediyorsa birisi, mesela ben bunu bir üçgen olarak kabul ediyorsam bir e, burada alıma girmem, satıma da girmem. Yani burada işleme girilmez üçgenin içinde. Çünkü nereye kırılacağını bilemezsiniz. Simetrikse zaten bilemezsiniz. Aşağıda kırılma ihtimali vardır. E, iki, e, her çıkıştan sonra da fiyat hareketinin için ağız şeyi kadar, üçgenin ağzı kadar olan kısımda yüzde yirmi beşine de bir dönüş ihtimaline karşı stop mutlaka konur. Onu da söyleyeyim. Yani şey yapmak güzel tabii, e, grafiğe azmetmek güzel ama okumak lazım. Doğrusunu öğrenmek lazım. Yani her şeye bir formasyon bulursanız e, biraz öyle zor. Öyle her zaman olmaz bu işler. Formasyon falan. Bir daralma var mı? Ben ona şey itirazım yok. Yani fiyat makasında bir daralma var. E, fakat yani hacimlerin desteklediği bir daralma yok. Yukarı hareketler hala sertçe oluyor burada. Hala alıcılı oluyor. Yani sorun şu, ana sorun aslında şöyle, bu şöyle çiziliydi bu arada, onu da söyleyeyim. yüz yetmiş dokuzun üstüne çıkış arıyoruz biz Ford'da. yüz yetmiş dokuz yüz seksen geçen haftalarda da söyledim.
E, ondan önce takip ettiğimiz zaman yüz elliyi bir vereni bulsalar demiştim. Aynen de bu cümleyi kurmuştum. Ford devam edecek. yüz elliyi vereni buldular. E, yüz yetmiş dokuza değdi. Şu anda yüz sekseni vereni bulsalar muhtemelen iki yüz liraya değdirecekler hisseyi. Ha, gidiyor mu? Sindire sindire gidiyor yani. Ağır aksak düzeltiyor. Bazen neşeli, bazen neşesiz yoluna devam ediyor. Şimdi e, trendi takip edebilirsiniz. Yani bırakın e, üstünü altını daralmasını maralmasını, bunu da kaldırayım. Doğrudan en basit, en basit yani bir level bir trend takibi. Birinci aşama. Şu trendi çekersiniz, takip edersiniz. Bir e, stratejidir. Ve şöyle söyleyeyim. yüz elli yedi, yüz elli altı bu hafta için altına sarkmadıkça hayat vardır. E, yukarı de, devam beklenir. Yani trendin devam etmesi beklenir üstünde kaldıkça. E, ve yukarı yön hareketinde devam etmesi beklenir. yüz kırk üç e, bir aşamadır. Yani elli gündür. E, şurada iki altı yüz on sekiz desteği anlamına gelir aynı zamanda. Kurulabilir bir strateji. Daha önce orada alım da geldi. Şu kısımda oldukça fazla iştahlandı bütün piyasa e, Ford'a. Dolayısıyla bir strateji buraya koyulabilir. Yani atıyorum stop kullanılacaksa kırılımıyla e, tercih meselesidir, kullanılabilir. E, bunun dışında sekiz günün üstünde, beş günün üstünde değil, yani onu şu an beş gün gö-, göremiyorsunuz burada. İç içe gidiyor beş günle. <clears throat> sekiz günün üstünde, yirmi günün üstünde ve olumlu hareketine bütün e, hareketli ortalamaların üstünde devam ettiğini de söylemek, yani beş gün hariç, beş günde tekrar söylüyorum iç içe ve zaten e, biz beş günü değil, ben kendi adıma söylüyorum, benim için anahtar beş günü kullanırım. Kullanmak değilim yani, o çok hızlı bir trendtir, kullanılabilir ama genellikle sekiz günde kullanılabilir ve e, birçok açısına göre, yani daha dar açılı e, hareketlerde sekiz gün biraz daha uygun olur. Yani düzeltmeler geldi beş gün olmaz çünkü sekiz olur. R S I kendi ortalamasının altında. Burası pek iyi görünmüyor. Yani R S I kendi ortalamasının altında olması iyi değil. E, M A C D de yine e, kendi ortalamasının altında, tetik aşağıda, histogram kırmızı. Yani yukarı bir hareketin hala devam ettiğini e, ez cümle söylemek çok mümkün. Ama şu yüz yetmiş sekiz, yüz seksen diyelim biz ona doğrudan. Şu yüz seksenin bir geçilmesi lazım. Vade bilmem. Geçilir mi? Onu da bilmem. Önemli olan trendten kopmazsa şunu bilirim. Şu trendten kopmadığı müddetçe e, zaten mecburiyetten elbet ki geçilecek. Söylenecek e, başka bir şey yok. Şu ara dikkatimi çeken şu var. Ford'da ne zaman bir geri alım olsa biraz e, yüz altmışların altına sarksa özellikle e, hızlıca orada alıcılar harekete geçiyor. E, ve bu, bunu bir fırsat görmeye şimdilik e, devam ediyorlar ve oldukça da hacim yapıyor. Fiyat biraz böyle yüz ellilere doğru gevşediği zaman bakın yüz elli dokuzda var, e, yüz elli yedide var falan. Orada bir dikkatimi çekiyor yani o hacimler ve momentum, ayrıca yukarı doğru hızla yükselen bir momentum oluyor. Ee, Önemli. Yani önemli. Demek ki hala bir yukarı beklenti var ki e, Ford'un piyasada hala yüz ellilerin fırsat olduğu düşünülüyor ve orada bir e, kitle var onu toplayan. Bu da demek ki e, daha ileri tarihlerde piyasa için daha fazla para edeceğini düşündürüyor. Şimdilik yalnız söyleyeyim, yani yarın başka bir şey olur. Haber akışı olur, bilmem, ben onu bilemem. Ama şimdilik bugüne kadar gördüğüm üç aşağı beş yukarı bu. Bunun dışında söylenecek bir şey e, Ford için yok. O da iyi kazandıran hisselerden. Tabii firma da kendini e, oldukça yatırım yapıyor ve e, büyütmeye çalışıyor. Bu da önemli. Yani iyi hisseler e, trade etmek de kolaydır. Onu da söyleyeyim. Yani söylüyorum, yani bir deneyecekseniz, yani trader olacaksanız, bu işi grafik okurum ben yaparım falan diyorsanız doğrudan bir kere akımı yukarı yönlü çizen iyi hisselerde uğraşın ki çok para kaybetmezsiniz en azından. Onu da söyleyeyim, öyle gidip de çok hızlı hareket eden, işte teknik e, trade'i yapılması çok zor olan, çok kısıtlı hacmi olan hisselerde de yapmayın. Hani en azından iyi hisseler insana çok fazla can yakmaz. Herkese iyi akşamlar.